Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda jQuery'de filtreleme fonksiyonlarını göreceğiz sizlerle arkadaşlar. Şimdi örnek dosyamı açıyorum. Örnek dosyamda herhangi bir şey yapmadım. Sadece jQuery dosyamı çağırdım ve göreceğimiz fonksiyonların isimlerini burada belirttim arkadaşlar. Ve tabi şunları da şöyle bir yapalım. Siz diyelim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane UL yapısı oluşturmuşum ben. İşte yani listemiz 6 tane içerik girmişim. Şimdi ilk olarak EQ fonksiyonundan başlayalım isterseniz. EQ fonksiyonu arkadaşlar içerisine gireceğimiz indise sahip nesneyi seçecektir. Tabi başında bir nesne belirteceğiz. Şöyle ki şimdi bu şekilde UL, yani UL içindeki li'yi seçtikten sonra EQ diyeceğim. Burada örneğin 1 dediğim zaman bana sen adlı li'yi seçecektir arkadaşlar. Nokta CSS metoduyla yine deneme amaçlı yazacağım bunu. Arka plan rengini değiştirelim. Ve bunu çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seni seçti. Nasıl yaptı bunu? Çünkü sıfırdan başladığı için indis numaraları 0, 1 dediğimiz zaman sene denk gelecektir. Bunu eksi 1 yaptığım zaman arkadaşlar onlar mesela eksi 2 diyeyim. Gördüğünüz gibi eksi 1. Bakın sıfırdan başlıyor, eksi 1'den başlıyor. 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Yani bu durumda eksi 6 ve 0 birbirine gördüğünüz gibi eşit. Aynı zamanda EQ fonksiyonunda eksi değer kullanabiliyoruz. Bu bir kenara kalsın. Has. Bu ne işe yaradığını zaten az çok biliyoruz. Has filtresini görmüştük. Bu da fonksiyonun tek farkı tırnak içinde içine belirtiyoruz. Şöyle ki UL içinde örneğin has diyeceğim strong. Yani li içinde bir strong nesnesi olan li'm varsa eğer onu seçeceğim ve işlem yapmamı sağlayacak bana. Örneğin şuna strong ekleyelim ve yenileyelim. Gördüğünüz gibi strong olduğu için ne yaptık? Seçebildik. Bunu sildiğim zaman seçmediğini göreceksiniz zaten. Has tam olarak bu işe yarıyor arkadaşlar. Adı üstünde filtreleme fonksiyonları bunlar. Filter, bu da adı üstünde zaten filtreleme anlamına geliyor. Yine filtreleme işi yapıyor. UL'yi seçiyorum arkadaşlar ve filter diyorum. Filter mesela neyi filtreleyebilirim?
İşte EQ 3 derim. Yani 0, 1, 2, 3 bunu seçmiş oldum arkadaşlar. Yani bir filtreleme işlemi yaptım. Ne yaptım? Dedim ki indisi 3 olsun. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi bunu seçtim. Aynı zamanda fonksiyon da çalıştırabiliyoruz bunda. Şu şekilde. Mesela nedir? Şuraya bir index diyelim. Bu indis numarası oluyor. Diyeceğim ki if index eşit eşitse 1'e ya da index eşit eşitse 3'e, o zaman geriye true değeri döndür. Geriye bir true değeri döndürmediğimiz zaman arkadaşlar kaldığın yerden devam etmeyecek işlem. Şimdi bu şekilde ne oldu? Index, yani şu indis numarası 1 ise veya 3 ise ne yap dedim arkadaşlar? CSS metodumla seç. Ya da şöyle bir şey döndürebilirdim geriye. Return derdim. Bunu sileyim. This, yani o anki li içinde strong var ise saydır kaç tane olduğunu. Mesela burada bir tane strong var ve eğer 1'e eşitse arkadaşlar geriye döndür. Yani true değerini dönmüş olacak. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi ne oldu? Bunu seçti. Ha mesela şöyle diyebilirdim. Saydırdığımda eğer sıfıra eşitse o zaman bu hariç diğerlerini seçecek. Çünkü saydırdığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bir tane strong çıkıyor bununla. Ya da şöyle de yapabilirdim. 1. Bu şekilde arkadaşlar filter fonksiyonumuzu da böyle kullanıyoruz. Şunların başına da şöyle koyalım. Evet. Bir diğeri is. Bu is fonksiyonu arkadaşlar bir nevi koşuldur. Mesela li'yi seçtik ve li'ler içinde id'si işte mesela Prototürk olan li var mı yok mu? Bunu kontrol ettirmek istiyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bir koşul olduğu için if ifadesi kullanmam lazım. If diyeceğim. Li is Prototürk. Eğer varsa alert ile mesaj kutusuna ne yazdıralım arkadaşlar? Var abisi diyelim. Else yok abisi diyelim. Şimdi baktığımız zaman var abisi dedi. Neden? Çünkü Prototürk'ü zaten oluşturduk. Şimdi bakalım. Yok abisi. Gördüğünüz gibi bu şekilde kontrolünü yapabiliyoruz. Bir diğeri each. Each arkadaşlar bir döngüdür. Yani nesneleri bir döngü içine almamızı sağlar ve işlem yapmamızı sağlar. Mesela tüm li'lere sırasıyla döngü içinde işlem yaptırabiliriz. Mesela ne yaptırabiliriz? Bu li'lerin içindeki değerleri alert ile yazdıralım örneğin arkadaşlar.
Ul li diyeceğim. Daha sonra ne yapacağım? Each yazacağım. Fonksiyon oluşturacağım. Ve burada alert diyeceğim. Şimdi bunlara ulaşmak için şöyle yapmamız lazım. I index yapalım ya da index ve değer. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? İndeks numarası ve değer. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Ne döndürdüğüne bir bakalım. Artı burada bağlama operatörümüzde bildiğiniz gibi değer. Şimdi bu object nesne olacak gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ne yapacağım? Bunu şöyle seçip nokta text metoduyla bakacağım buna. Evet, ben, sen, o, biz, siz, onlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onlu yazmışız zaten. Çok rezil bir Türkçem var. HTML olarak baktığımız zaman ben, sen, o, biz, strong'u da gördük. Onlar. Evet, bu şekilde. Mesela ne yaptırabilirdim arkadaşlar? İşte değeri seçtirip tabi evet. Mesela ne yapayım? HTML metoduyla işte içindeki e geçenleri e yazısını işte T'ye, büyük T'ye dönüştüreyim örneğin arkadaşlar. Değer replace nedir? E'leri neye çevireceğim? T'ye. Yok, böyle olmadı. Çünkü şurada HTML yapmam şart. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar E harfleri ne oldu? T harfine döndü. Mesela beni de T'ye döndürebilirdim direkt bu şekilde. Yani bu kısacası döngü işlemi görüyor arkadaşlar. Bakalım first ve last. Bunlar hiçbir dalgaya yaramıyor aslında. Bildiğiniz first ve last filtrelerinin tıpatıp aynısıdır arkadaşlar. Bunu neden koymuşlar bilmiyorum. Şöyle ki li first CSS color red. Ne dedim burada? Li'lerdeki ilk li'yi seç ve yazısının rengini kırmızı yap. Bunun tam tersi. Hadi bu örnek böyle kalsın. Last'tır arkadaşlar. Bu da sonuncuyu seçmemize yarar. İşte tek yaptıkları bu. <laughs> Başka bir şey yok. Efendim map'e geldik sıra. Bu map'te arkadaşlar nesne içindekileri ne yapar? Diziye çevirir arkadaşlar. Örneğin var dizi diye bir değişken oluşturalım. Yani dizi adında bir değişken oluşturalım. Daha sonra li map diyeceğim. Fonksiyonumu oluşturacağım.
Ve geriye şöyle bir şey döndürelim. This text. Li'lerin değerlerini dizi olarak çıktı, get'le çalıştırıyorum ve join'le de arkadaşlar hangi ayraçla ayrılsın diziler onu belirleyeceğim. Mesela alttan tire ile ayrılsın. Alert dizi dediğim zaman bakalım işe yaramış mı? Evet, ben, sen, o, biz, siz, onlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dizi halinde bize çıktısını veriyor. Örneğin bunu ben ayracı nokta yaptığım zaman da gördüğünüz gibi işte ya da virgül, genelde virgül yapılır. Şöyle baktığım zaman bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? İşte nesneyi bir dizi, yani nesnenin elemanlarını ya da değerlerini diyelim işte bir dizi halinde veriyor. Index dediğimiz zaman hatta 0, 1, 2 bunlar ne oluyor arkadaşlar? Nesnenin indis numarası oluyor. Map'in yaptığı dalga da bu yani. Tabi şimdi bazıları size anlamsız gelebilir. Hak veririm çünkü bana da anlamsız geliyor ama olsun. Biz görevimizi yapalım, anlatalım değil mi? Not bildiğiniz null filtresinin neydir? Fonksiyonudur arkadaşlar. Not neydi? Hariç anlamına geliyordu. Yani mesela sonuncusu hariç li'leri seçmek isteseydik ne yapardık? Şöyle bir şey yapardık. Li not last filtresini kullanıyorum onun içinde. CSS color green. Yani sonuncusu hariç. Gördüğünüz gibi. Ya da yine not yok, niye not olsun ki? İşte first diyelim ya da ilki hariç. First not last. First şöyle. Yok. Bunun tam kullanımını unuttum ama yani kısacası bu işe yarıyor. Örneğin işte EQ1 diyorsun. Birincisi hariç şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun da herhangi bir farkı yok. Nedir filtresinden? Slice'da indis numarasına göre işlem yapmamızı sağlıyor. Şöyle ki li diyeceğim. Slice. CSS color red. Şimdi buna bir değerini verdiğimde ne olacağına bakalım. Şimdi buna bir değerini verdim ve başladı arkadaşlar. Ne yaptı? Herhangi bir farklılık yok. İndisi 1 olandan başladı ve diğerlerine işlemi yaptı. Ha, biz mesela iki tane parametre belirtelim. Şimdi burada ne yapmış olduk arkadaşlar? İndisi işte burada indisi 0 yaptığım zaman 0, 1. Bakın şurada 1'den 3'e kadar olanları 1, 2. Tabi bu 3'ü saymıyor. 1 ve 2 arkadaşlar. Yani bu ve bundan bir küçük olanı seçmemizi sağlıyor. Mesela 1, 4 demiş olsaydım 1, 2, 3'ü seçecekti arkadaşlar.
1 eksi 1 diyelim. Gördüğünüz gibi birincisi ve eksi birincisi hariç, yani ilk ve son hariç ne yaptık? Seçmemizi sağladı arkadaşlar. Slice de bu işe yarıyor. Evet, bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde filtreleme fonksiyonlarını gördük. Bir diğer dersimizde bulma fonksiyonlarını, finding fonksiyonlarını göreceğiz. O derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.